Burçlarım. Sizler için de yapıyorum. Sevgili Başaklarım, pozitifinen olun sevgili kardeşlerim. Sevgili Başak Burçlarım, hayatın değişti. Mükemmel olmaya başladı. Para akışın yoğdu, para akışın mucizeler olmaya başladı. Her yerden para geliyor. Bakıyorsunuz şu haftalarda Allah'ın izniyle iş yeri kariyerinde mükemmelsin, mucizesin. Müjde alabilirsin. İş bulamadım diyenler müjde alabilirsin. İyi kariyer yakalayabilirsin şu haftalarda. Mükemmel olmaya başladı sevgili kardeşlerim. Hayatın değişti. Biraz ama sağlığınıza dikkat edin. Sindirim sistemi olabilir, karın bölgesi olabilir, biraz baş bölgesi olabilir. Sevgili Başak Burçları, kardeşlerim, biraz sağlığınıza dikkat edin. Ama iş yeri, kariyeri, yani tırmanışların çok güzel, başarı, mutluluk, huzurluk geldi. Yani bütün hedeflerin vardı. Ev alabilirsin, taşınabilirsin. Mükemmel olacak banka işlerinden, yani bankada bir problem varsa onları halledebilirsin. Hayatın değişti çünkü. İş yeri kariyerinde de başarı geldi. Tırmanışların çok güzel. Maddi ve manevi mükemmel olacak şu aralar. Çok sevilip sayılıyorsun ailende. Kavga gürültü olmuş olabilir. Yani küslük varsa barışabilirsin şu haftalarda. Hayatın değişti. Ama ne hedefliyorsan dua yapın arkadaşlar. Hepsi de gerçek olacak şu haftalarda. Tam hedef verin. Mesela ev acısan eve, yani evliyse evliliğe, neyse onu tam hedef tutun sevgili Başak Burçlarım. Hayatın değişti. Yani geride bıraktın, onları fazla düşünme. Negatif geliyor çünkü, pozitife çevirebilirsiniz sevgili kardeşlerim. Hayatın değişti. Eskidenki gibi değil artık. Tam hedef verin. Yani bütün dilediğin olacak. Kalbiniz çok güzel. Hayatınız iyi olmaya başladı çünkü sevgili Başak Burçlarım. Yani bütün hedeflerin neyse onu müjdesini alacaksın sevgili Başaklarım. Hayatın değişti. Para problemlerin bitti artık. Hayatın değişti. Mükemmel olmaya başladı. Maddi veya manevi. Hayatın değişti artık. Sevgi, saygı, çok kıskanılıyorsun. Kuzenlerin olur, kardeşlerin olur. Yani biraz kıskançlık var aşırı. Biraz geride durabilirsin. Problem olabilir. Yani kavga gürültü olabilir. Şu aralar biraz dikkat edin sevgili kardeşlerim. Hayatın değişti çünkü. Yani ne hedefliyorsan tam hedefe karar ver. Tam olacak. Dualarınız kabul olmaya başladı çünkü. Sevgili kardeşlerim, rüyalarınıza çok önem verin. Şu aralar uyarıda bulunabilir sevgili kardeşlerim. Hayatın değişti çünkü. Yani eskidenki gibi değil. Şu aralar çok güzel olmaya başlayacak. Sevgili kardeşlerim, hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili kardeşlerim.